Başlatıyorum.
Merhaba arkadaşlar, Forever Games'e hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yine iRech kanalından Uğur'la Minecraft Hunger Games oynuyoruz.
Ben de giriyorum. iRech'ten herkese merhaba, ben Uğur. Hunger Games yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine yanımda Mervan var. Forever Games'tan.
Üf, hiçbir şey alamadım.
Golden Apple, çakmak, Iron Kask, ok, et, çubuk.
Arkandayım.
Gel. Mavi binaya girdi.
Mavi binayı boş ver. Ben direkt o uçağa gidiyorum.
Tamam, sen hangar'a uç, ben direkt buradakileri topluyorum. 3 tane chest'i.
Çabuk ol ama bu sefer. Ve adamların peşine takılma.
Tamam, olabildiğimce hızlıyım şu anda. Bir tane iron ve 5 tane ok. Şu anda elimde.
Güzel.
Çok seksi.
Ben de açtım ama silahım yok.
Ah, taş kılıç süper. Harika.
Çok iyi.
Bak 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 bak, artiste bak, artiste.
Eve giriyorum ben.
Havada öldürdüm. Havadan soktum.
Arkamdan adam geldi.
Ne?
Ah, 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 öldüm, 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 öldüm. Öldüm.
Öldün mü?
Ay yok, hayır ölmedim.
Geliyorum, neredesin?
Oyun kastı bir anda. Kaçtım binadan.
Hangi binadasın? Neredesin?
O hangarın oradaki bina, gördüm seni. Bak yanındayım.
Geliyorum, taş kılıcım var sana. Hani neredesin?
Yanındayım, yanındayım, yanındayım.
Al şunu, al şunu. Taş kılıcım var. 2 tane.
Eyvallah.
Binada mı?
Evet, binada gir al onu.
Yok, gel şimdi gel. Gel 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 sen gel. Shift'e bas, shift'e.
Üst katta.
Gördüm ismini. Shift'e bas lan. Dal şuna, dal şuna, dal şuna. Ölüyorum.
Aa!
Oy helal. Abi bir kalp kala aldım biliyor musun?
Uf.
Bir kalp kala aldık.
Aynen, çok pis lan. Bir kere vurdum sana vurmamak için, baktım adam öldü.
Ben kendim öldüm sandım.
<laughs>
Yemin ediyorum kendim öldüm <laughs> sandım o derece.
Yalnız kapılardan uzak dur, geldiği gibi ölebilirsin.
Aynen, şu anda bütün chestleri boşalttım. Senlik. Bakayım, gelsene be.
Koruyorum ben burayı.
Şu chest plate'i al. Başka bir şey yok. Bir tane iron var mı?
Gel hemen. Yok ya.
Iron kılıç yapardık. Gel abi, şu tepedeki chest'i almamışlarsa oraya çıkalım.
Gel. Oha, nereye gittin lan?
Da bak şey yapalım. Şimdi birimiz kapıda dursun.
Aynen.
Şu chest'i alayım ben veya.
Sen gir.
Ben mi gireyim?
Sen gir. Yukarıda adam var bu arada.
Şuradaki şu düğmeye iyi baksana.
Tamam.
Düğmeye iyi bak.
Yukarıya almışlar, haberin olsun.
Tamam. Aha, iron. 2 tane iron.
Tamam, çabuk yap.
Koru. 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 Koru.
Çubuk var bende.
Koru.
Yalnız adam geliyor mu? Ne yapıyor? Yaklaşıyor sanki.
Tamam, yaptım. Bas düğmeye. Bas. Birisi girmesin. Tamam. Şimdi adam nerede?
Yukarıda, yukarıda hala.
Gördüm.
Aldı chest'i.
Dur, aşağı insin, aşağı insin.
Aa, bir dakika lan, almamış galiba.
Neredesin sen?
Lan oğlum, hangarın önündeyim hala. Heh.
Hani? Ha, gördüm.
Daha alamamış ki ha, şimdi aldı.
Şimdi yaptı. Aynen. Ne yapıyoruz?
Bekleyelim bence onu.
O zaman pusalım.
Son gel şu ağacın içine göm.
Gel gel bir dakika, şurada da chest var. Onu da alalım. Aa adam.
Aha.
Gel lan buraya. Ben oraya gelmem.
Geliyor. <laughs> Oğlum dal lan. Dal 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 dal. Düştü lan salak.
Oğlum. Ha.
Salak düştü.
Ne oldu atıyorsun? <laughs> Diamond.
Diamond. Woo! Tamam sen de dursun o.
Bana pantolon, ha, ayakkabı var mı bana?
Ayakkabı yok. Pantolon var. Ve chestplate.
Pantolon aldım. Gel gel. Hemen şu adamı beklemeye devam.
O adam inmedim oradan.
Bakayım. Dağdan yürümüş olabilir o.
Aha orada.
Aa inmiş inmiş, gel. Dal. Bir tane daha adam, uf.
3 tane. Bir tane değil 3.
Oo. Yine mi parti hard?
Dur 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 dur, yavaş git yavaş git.
Güçlü zırhlıya devam et.
Aynen ona kovala, onu kovala, onu kovala.
Çakmağı var, dikkat et.
Bunun şeyi yok. Sword'u yok.
Çakmağı var ama. Bu arada sanki sword'u vardı bunun ya.
Tamam bak burayı yakamaz. Burayı yakamaz, temizliyor yere.
Aynen. Bak gördün mü? Bu arada kılıcı var.
Gördüm.
Ah, ah, öldüm ben. Ben kesin öldüm.
Çekil. Çekil.
Aldım lan.
Helal. Helal.
Koş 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 koş.
Aa!
<laughs> Abi çok iyiyim ya.
Chestplate var mı? Aydın.
Bir tane vardı.
Tamam. Sende kalsın o. Kaç puan geldi lan ondan?
Bakayım. 18 geldi lan.
Merak et.
VIP'miş.
Hadi be.
<laughs>
VIP öldürmenin keyfi ayrı bir güzel oluyor.
Vallahi ikidir VIP öldürüyorum ya.
Ayakkabın ne, deri mi?
Yok ki ayakkabım.
Al ayakkabı.
Eyvallah bro.
Kask. Ay tamam. Şunu da at. Şimdi ne yap?
Diamond'ım ve Iron'ım var.
He?
Diamond'ım ve Iron'ım var.
Diamond bir tane mi?
Evet.
Iron bulalım o zaman sana gel. Gidelim ortaya mı gidelim? Yoksa
Bence o az önce üçlü adam gördük ya, onları öldürelim.
şu tarafta o zaman gel.
Aynen. Onlardan kesin ya Iron ya Diamond düşer.
Kesin. Hepsinden olmasa bir tanesinden kesin düşer. Iron en azından.
Aynen, aynen.
Da nereye gittiler o da var. Bende bir FPS düşmesi var. Harita yüklenmiyor ya.
Ara ara bende de takılıyor oyun.
Sar.
FPS düşmüyor da çat diye takılıyor.
Aha burada burada burada. Bir tanesi burada.
Hani? Gördüm.
Vuramıyorum, adamın içine girdim vuramıyorum.
Uzaktaydın adamdan. Kaçma.
Iron kılıcımız var sana.
<laughs>
Koşamıyorum lan, bu ne? Çekil bir. Dikkat.
Heh, yanmam.
Dikkat.
Seni gidip pislik herif.
Hadi hadi.
Neydi lan o? Bir şeydi.
Bilmiyorum, belki yemek yemiştir. Görmedim ama.
O altın chest plate mi yoksa skin mi? Oh, yerdeki itemlere bak. Aa, adamın içindeydim ya. Ya yardım yardım yardım.
Ben aldım. Kaç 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 kaç. Bekle canın da olsun. Gitme gitme gitme, canın da olsun, gitme.
Senin de mi canın az?
Yo, benim canım dolu. Şurada adam var ama, şu binada adam var, gel.
Niye bekliyorsun? Oğlum bence bunu alsaydık.
Tamam boş ver abi, illa ki yakalayacağız onu da. Burada bir adam var.
Nerede o?
Aa burada, gel.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O kovaladığımız adam geri gelecek.
Bak bak mala bak mala.
Özür dilerim.
Önemli değil.
İtemlere bak. <laughs> Hepsi çöp item.
Aynen. Şimdi sana ne verebilirim? Al, zincir ayakkabı vereyim mi?
Olur.
Attım üstüne.
Oğlum buna attıklarım geri geliyor.
<laughs> Uzaklaş o zaman. İki tane golden apple'ım var.
Aşağıda adam mı var? Ha, sen miydin lan? Tüh.
Benim.
Korktum lan.
Benim. Aa burada burada. Az önceki burada hala kaçıyor.
Gördüm. Aa, bir tane daha adam var burada. Geliyor.
Ya öbürünü kovala, gel gel.
Gidiyor.
Adam gördü kaçtı direkt.
<laughs>
Yargısız.
Dur bir yemek yiyorum.
Öbürü nereye gitti ya?
O sanki tepede bir yerdeydi.
Aa tepede tepede şurada.
Bak gördün mü?
Bak şimdi.
İyi vur lan.
Vuramadım. Gel şuradan gel gel. Direkt buradan çıkacağız. Şuradan çıkılıyor değil mi? Aynen.
Ben bu binayı hiç bilmiyorum valla.
Buradan çıkılmıyor. Gel buradan. Aa tepede hala tepede.
Dikkat et.
İsmini gördüm az önce. Shift'e bastı Zeki. Aa atlayamaz buradan. Atlıyor katlar. Sıkıştı sıkıştı oradan sıkıştı.
Lag. Dolan dolan dolan.
Dolandım. Selam. Hı! Aşağı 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 aşağı. Aa, ayrı orada al.
Çok iyi. Aldım.
Aşağıda 3 kişi var. Aşağıda 3 kişi var.
Dikkat et.
Abi üçü de team, dalga geçiyorsun.
Al şunu.
Üçü de team.
Bana Iron Sword at.
Al.
Uf, alır mıyız lan, güçlüler mi?
Yok lan, deri setler. Bir tanesi gelmeye çalışıyor herhalde. Gelmeye çalışıyorlar galiba. Sen şunu al. Al şunu. Golden Apple al. Ne olur ne olmaz.
Aynen.
Hazırla envanterini. Direkt bunlar bize gelecek belli.
Bekle o zaman. Okum, aynen.
İnmiyoruz tam. Buradan inmiyoruz.
Okum ve yayım da var benim.
Benim 6 tane okum var.
Benim de 12 tane.
Tamam. Şu chest'e bakayım ben bir. Almış. Güzel.
Ne yapıyoruz?
Ben bekleyelim diyorum da.
Bakayım.
Adamlar... Bak bu adamlar gelmeye çalışıyor büyük ihtimal. Aa ortadalar.
Gidelim bence.
Bak ortada bekliyorlar.
Gördün mü?
Evet gördüm. Üçlü team ha. Ne yapalım?
Mucuk. <laughs> Öpücük.
Ok hatta <laughs> dikkat et. Geliyorlar.
Neyse bir tane aynen. 7 okum oldu. Bak tek zaten gelirse hallederiz. Tek tek yakala.
Teker teker gelseler çok güzel olur harbiden de.
Tek yakalamamız lazım. Şimdi buradan aşağı atlasak bu direkt bizim pardon, bu diğerlerine haber verecek. Büyük ihtimalle Skype'tan konuşuyor onlar da. Veya TeamSpeak falan.
Yazışmıyorlarsa konuşuyorlardır.
Yani ki yazışmıyorlar.
Gel.
Şimdi sana var ya, videoda olmasa ibnelik niyetini şu an aşağı uçurmuştum seni.
<laughs> O ilk önce benim aklıma geldi de yapmadı. <laughs> Ay.
Abi adam bir kişi olsa şimdi ya abi bak.
Tecavüz ederdik oğlum ona.
Şu anda geri kalan sadece biziz.
Aynen ha. Onlar ve biz değil mi?
Evet. Ya onları almamız lazım ki onlar ortada bekliyor.
Bence dalmak. Kesinlikle chestler yenilenmeden gitmemiz lazım.
Bence de. Uç direkt abi.
Aynen.
Bak ne yapıyoruz? Tam şuradan gidiyoruz. Shift'e basarak.
Hı.
Sonra okla dalıyoruz bunları ilk. Sonra dalıyoruz.
Bence direkt arkalarından bodoslama girelim.
Bence öyle yapalım. 23 dakika var chest'lerin yenilenmesine şu anda.
Çabucak dalmamız lazım ki chestleri alırlarsa ölürüz.
Aynen. Kesin Diamond Sword yapacak bunlar.
Bu arada yanlış yere... Ha tamam doğru.
Şuradan. Shift'e basarak gidelim bence ilk başta bir.
Ya yürü ya, alırız bence ya.
Tamam öyle olsun. Bak çakmak ve Golden Apple'a dikkat et. Direkt kullanıyorsun.
Geliyorlar.
Gördü.
Ne yapıyoruz?
Dal. Dal abi dal, bekleme dal. Şu ok atana dal. Ok atana dalmaya çalış.
Ok atıyorum.
Yeah. 40 yılın savaşı. Okum bitti. Okum bitti. Şunu al.
Yalnız bir kere bile vuramadım adamları. <laughs> Aa vurdum.
Ben vurdum da.
Ben de vurdum.
Oğlum bunlar da iyi ok var ha.
Aynen. Bu arada kaçtır önümden geçiyorsun, dikkat et.
<laughs> Ne yapayım abi, kaçayım derken.
Geliyor.
Bir tane gelsin ya, tek tek gelsinler, o bana yeter. O yeter yani. Gitme o tarafa, gitme. O tarafa gitme, bu tarafa gel. Gitme o tarafa, orada direkt çıkış var. Gel gel gel.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Bak çağırıyor. Öbürleri çağırıyor bunu. Gitti. Yere gitti.
Bitti okum.
Burada ben buradan ok topluyorum.
Dalıyoruz bence.
<laughs> Dur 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 dur, bekle. Girme, çıkma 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 çıkma. Dal dal dal, geldi geldi geldi.
Gel dalalım, gel dalalım.
Golden Apple yedi. Golden Apple yedi.
Gel dalalım.
Dur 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 dur, benim açlığımı doldurmam lazım. Açlığım full mü?
Evet.
1 2 3 dal. Daldık mı? Daldım ben.
Hadi bismillah. Lag oldu.
Aynen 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 aynen.
Aldım bir tanesini.
Aldım bir tanesini.
Aldım bir tanesini. Yardım et, yardım et.
Kaç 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 kaç.
Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Dalıyor musun?
Okum yok. Hayır, benim de çok az canım var. Sana gelecek, dikkat et. Sana geliyor.
Abi şuna bir tane vur, golden apple yiyeceğim.
Ye. Ah ah ah.
Tamam, tamam ben de. Değil, ben de değil. Ben de.
Helalsin.
<laughs>
Helalsin. Çok iyiyiz abi ya. Abi çok iyiydi bu ya.
Abi çok iyiyiz ya.
Harbiden bu çok iyiydi ama. Lan abi.
Noob.
<laughs>
Pro game. Saçma oldu ama ne alaka? Pro ne ya? Pro game ne ya? Abi 3 kişiyi aldık ya, daha ne diyeyim ben ya.
Vallahi ama ben demiştim alırız diye. Yeter ki o chest'i almasalardı. Almamaları lazım.
Alamadılar da zaten.
Aynen.
Iron chestplate'in var mı?
Yok oğlum, chest plate falan gelmedi bana.
Olsa sen giyerdin zaten. Lan ne içme? Bir dakika ya. Chest'ler yenilenmedi.
Bekle. Aynen, chest'ler yenilenmedi harbiden ha.
Tamam başlayalım o zaman direkt.
Başlıyor muyuz? Artı 2 kalbin var mı?
Başlayalım mı? Ha?
Artı 2 kalbin var mı?
Bir tane var. Gel bana bir tane vur. Var mı sende?
Yok.
Tamam gitti dur. Şimdi bir dakika. Chest'lere bir bakalım da önce bir. Bunda iron ayakkabı var.
Var bende ayrı ayakkabı.
Bende de var.
Boş.
Şunu atalım. Şunu atalım.
Kaç tane okun var?
Sende?
Bende yok hiç.
Bende 15 tane var. Ama kullanmayacağım.
Tamam o zaman Bodos'ta ne yapıyoruz?
Direkt sword. Sadece sword.
Çakmak var mı?
Çakmak yok. Bende çakmak yok çünkü.
Tamam.
Başlıyor muyuz? Dur. Bekle. Ben de şuraya geçeyim.
Hadi.
Bir. La geçsene yerine geç. Pulvara geç pulvara. Oğlum şuradaydın, niye oraya gittin ki?
<laughs> Ya bu bir şey olmaz.
1, 2, 3, başla. Sadece sword. İlk vuran alır dedim. Aa öldüm. Aa yarım kalp.
Aa it ya.
Yarım. <laughs>
<laughs>
Abi yarım kalp kala.
Pislik. Güzeldi ama ya, helal olsun.
Harbiden yarım kalp kala. Çok güzeldi.
Alacaktın zaten, havada 3 kez vurdun oğlum bana.
Bak Minecraft'ta şöyle zaten bir şey var. İlk vuran kesinlikle alıyor genelde.
<laughs> Aslında her zaman değil.
Yani her zaman değil de.
Çevirdiğimizde oluyor yani.
He?
Çeviren de oluyor. Neyse zaten önemli değil.
Yani.
Çok güzel oyundu bu da ya. Son iki oyundur çok pis aksiyon var.
Aynen. Evet çok güzeldi.
<laughs>
Bir videonun daha sonuna geldik. Forever Gamers'a abone olmayı unutmayın.
Ayrıca abone olmayı unutmayın.
Bize de olun. Tabii ki olmadıysanız.
Aynen, hala videodayım ben de.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın beyler. Hoşça kalın.